Herkese günaydın. Loji T V olarak başlattığımız projemizde e, çocuğumuz, yavrumuz, dört aylık yavrumuz, S M A'lı hastamız e, Berat için e, başlattığımız kampanyamızda e, şu anda e, Likya yolunun başlangıç noktasındayız ve startı veriyorum. E, sağlığımız el verdiğince, koşullar e, uygun olduğunca e, belli bir sürede Antalya'ya ulaşmayı hedefliyorum. Umarım kazasız belasız e, kampanyamızı sonlandırırız. Hepinizin ve hepimizin destekleri ve yardımları Berat için. Görüşmek üzere. Bir saattir yoldayız. Halen tırmanıyoruz. Şu anda on beş kilo gelen, on beş kilo kadar veya on altı kilo gibi gelen çanta herhalde bir torba çimentonun ağırlığına eşit oldu. elli kilo gibi ama bu manzaraya değer mi? Şimdilik değer. <laughs> Şimdilik değer. Tırmanışa devam edeceğiz. E, tırmandıkça e, bakalım e, manzara daha da güzelleşecek ve bir süre sonra da kaybolacak. Görmüş olduğunuz, şöyle bir zoom yapacağım. Gölgemden de görüyorsunuz. Şu aşağıdaki araçları görüyorsunuz. Oralardan şöyle tırmandık, tırmandık geldik. Tırmanışa devam. Telefonum çalıyor.
Aslında çalışıyordum. Herkesin Hayat sana gider.
Evet. Düzlükte sarnıcın yanında ah, bir çay molası verdik. Birer çay içeceğiz. Kendimize geleceğiz. İlk günün bu kadar zor olacağını tahmin ediyordum. Mental olarak kendimi hazırlamaya çalışıyordum ama hani bu kadar biraz <laughs> fazla geldi. <laughs> Havada kapattı. Ne hikmetse e, rakım yükseldikçe e, hava kapatıyor. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi yükseklerde hava kapattı. Bulunduğumuz yerde bir ağıl varmış. Birileri burada hayvancılık yapmış herhalde. Bir yerli grup var. E, Hatay'dan gelmişler. Bir on beş kişi kadar varlar. E, günübirlik bu yolda yürüyüş yapıyorlar. Tabii yürüyüşten çok goy goy yapıyorlar. Şu anda yukarıdan sesleri de duyuyoruz. Muhteşem bir ağaç. Muhteşem dağ manzaraları. Muhteşem doğa. Tabii muhteşem yorucu bir de yol. Ah.
yedi yüz elli metre rakıma çıktık. Oh my God. Şu manzaraya bakın. Harika.
Oğlum kaç oturuyoruz orada.
Yine bu değil herhalde.
Ha, bayağı uzakmış la. O çekilir buraya. Benim gibi tımarhane.
Bilmedim yer mi ya?
Ben sana al teker yere.
Hmm, yol üzerinde. Yine Kabak tarafından amca. Faralya'da değil.
Ya oturacağım ben be.
Ara ara.
Öyle
Alın açılsa var mı gayet? Alın açılsa var mı gayet? İyi.
Diye.
Aa durdular, daha duruyorlar.
Bu ben akşamüstü saat beş gibi geçeceğim haberin olsun.
Beyaz vardı dedi, kafa dedi, sizi bulamazsınız. Bulsanız dedi kesin olmaz dedi. Beyaz tencerenin kolun böyle kapılarını kolunları kapıları.
Şey dursun, dursun bu da beyaz. Dursun bu da beyaz öyle.
Ses geçirmiyor.
Это, наверное, как раз тот самый бутерброд, который я сказал, да с маслом ничего не случится.
Öbür odaya ses geçirmiyor. Camlısı da varmış.
Bekleyeceğiz. <laughs> Tamam, görüşürüz abim. Sağ olasın. Görüşmek üzere. Ben bileyim.